Mia'nın elinde ne var acaba? İçinde ne var?
What?
Evet, düşündüğümden daha da iyi. Bu araba için süsleme mi? Dostum fena görünmüyor. Ve bu parça da buraya. Mükemmel pembe kalpli tam gereken. Arabam yumuşacık olacak ve pes pembe. Bakın nasıl da tatlı, çok büyük. Şaka yapıyorum araba için. Ve parlak kirpikler olmadan asla prenses olunamaz. Ve güzel dudaklar tamamdır. Benimle dalga mı geçiyor? Benim arabam daha da güzel olmalı. Tabii ya, şimdi her şeyi internetten sipariş edeceğim.
Hmm.
Ay! Teşekkürler, beni korkuttunuz.
Okay.
Tamam, işte tam ihtiyacımız olanlar. Hadi rulo ve siyah boya ile başlayalım. Ruloyu boyaya batıralım ve boyayalım. Arabanın tamamı siyah olacak.
Yes!
Tamamdır. Ve bir çifte korsan bayrağı. İşte. İhtiyacımız olan şey tam da bu. Kaputa birkaç kafatası ve tabii ki bir göz bandı. Ne güzel bir renk.
What?
Ne? Hey, arabana ne yaptın öyle? Beni kıskandın değil mi? Hiç de bile. Bu bir şaheser. <gasps> Tabii, aynen. Ben de öyle diyorum. İşte yeni kılıflarım yumuşayacaklar. Arabanın içini de süslemeye karar verdim. Ay çok tatlı. Ve bu tatlı bir tavşan kulaklarıyla direksiyonu süsleyeceğim. Tamamdır. El freni ve vites içinde bu şekilde kılıflarım var. Birkaç saç takası ve pembe zarlar.
Yes.
Gerçekten mükemmel. E, sevdin mi? Bay Tek Boynuzlu At. Sen de burada oturacaksın. Ve kemerimi ne güzel süsledim. Şimdi arabam mükemmel oldu. <laughs> Bu çok komik. Ne? Mia'nın yapabildiği bu mu? Evet, kıskan. Kahretsin. Oh, tabii ya, hatırladım. Sırt çantamda bir şeyler vardı. Arka koltuklar için bir korsan bayrağı. Mükemmel. Ve ön içinde. Ve bu direksiyon yerine gerçek bir korsan dümenim olacak. Harika ve biraz daha kafatası. Aynaya da. Ve bu da benim yolcum. Nasıl gidiyor iskelet? <laughs> Aynen, ben de onu söyledim. Ve ne? Dur bir dakika. Hey! Mike! Arabanda kim var?
Aa, İskelet! İmdat! <laughs> İnandı korkak. Hadi çak. Bu çok ürkütücü. <laughs> Ne komik bir video. Üzerine çikolata mı döktü? <laughs> Ne? Şarjım bitti. Kahretsin. Sırt çantamda bir şeyler olmalıydı. Hmm, bunu kullanabilirim. İp buraya asacağım ve tableti de ona asacağım. İşte bu. Şimdi gerçek bir sinema. Biraz cips ister misin? <laughs> Çok komik. Tamam ve bir tane selfie daha. Ve bu taraftan. Tamam bakalım. Ay, arabanın içinde çok iyi görünüyorum. Aa, bu ne ya? Mark ne yapıyor? İskeletle videolar mı izliyor? Ya sinema sanki. Hmm, bakalım kim daha iyi? Tek yapmam gereken mağazaya koşmak. İşte yeni televizyonum. Şimdi onu sevimli pembe bağcıma yerleştireceğim. Ee, gel buraya güzellik. Sana bir yer buldum. Mükemmel. Seyredecek güzel şeylere ihtiyacımız var. Bu puflar da bize göre. Ne kadar da güzel. Tek yapmam gereken arkadaşlarımı çağırmak. Kızlar gelin hadi. Merhaba. Kızlar baksanıza ne kadar da komik. Aynen çok eğlenceli. Bu ses de ne böyle? Orada parti veriyorlar mı? Pufların üzerinde film izliyorlar. Bu hiç adil değil. Göstereceğim onlara. Spor yapma zamanı. Şimdi koçumu açacağım. Şimdi yoga matımızı seriyoruz ve başlayabilirim. Ve bir, iki, ve iki, ve bir, ve... Hadi başlayalım kızlar. Hadi hep birlikte. Ve bir, ve iki, ve bir, ve iki. İşte böyle. Koçtan sonra tekrar edin. Orada neler oluyor? Yoga mı yapıyorlar? E, hamburger yemeyi bırakmalıyım. Ağır bir kutu. Spor malzemelerim onun içinde. Malzemeleri bagaja koyacağım. İşte böyle. Ve ağırlıkları da yanına. Hey çocuklar, merhaba, nasılsınız? E, hadi spor yapalım. İşte bu. Hadi bir kez daha. Yavaşlamayın sakın. Hey, yoruldum biraz. Bu ne böyle? Nereye bakıyorsun? Hadi çalış.
Hello. Aa, sanırım bana göz kırptı. Merhaba. Kate, ne yapıyorsun? Vay canına, baksana şu kaslara. Yanlarına girelim mi? Hadi. Hey kızlar. Kızlar, neye gittiniz mi? Ya, yalnız kaldım. Oh, ne kadar da ağırlar.
Hmm.
Kızlar Mia'yı terk etmiş gibi görünüyor. Bu doğru değil. Ya, yalnız kaldım. Hey Mia, neden ağlıyorsun?
Hey, no!
Hadi seninle birlikte çalışalım. Hadi ama.
Okay.
Pekala.
Mm-hmm.
Oldukça iyi gidiyorsun. Aa, ne oldu? Aa, sabah olmuş. Kalkma zamanı.
Huh?
Sonunda. En sevdiğim sonbahar bayramının zamanı geldi. Cadılar Bayramı. Kostüm bile hazırladım. Ayrıca Vita'yı nasıl korkutacağıma dair bir fikrim var. Her şeyden çok hayaletlerden korktuğunu biliyorum. Bu yüzden şimdi balonla güzel bir şey yapacağım. Balonumu kesinlikle sevecek. Hazır. Şimdi Vita'nın odasına gidelim. Şimdi ne olacağını merak ediyorum. Ayrıca böyle eldivenlerim de var. Evet ve tabii ki yerde şeker olmadan şaka maka olmaz. Son bir dokunuş kaldı. Bu yeşil slime'a nasıl tepki vereceğini dört gözle bekliyorum. Tamamdır. Odanın kapısını kapatmayı unutmamalıyız. Evet, bunun tuğladan duvar olduğunu zannetsin. Günaydın. Aa, korkunç. Ellerime ne oldu? Korkunç. Şimdi Alex'e göstereceğim. Aa! Ah! Çok komik. Bu da ne böyle? Şimdi nasıl çıkacağım? Be be be. Şakamı beğendi mi? Görürsün sen. Ondan nasıl intikam alacağım? <gasps> Tabii. Havluda kanlı parmak izlerini görünce çok hoşuna gidecek. İşte kırmızı boya. Tam gereken.
Bu. Evet, süper oldu. Hazır. Ama bu yeterli değil. Alex'in duşta da kanlı suyla yıkanın bakalım. Şimdiden nasıl korkacağını hayal edebiliyorum. Ve tabii ki aynada bunu yazmasam rahat edemem. Her şey hazır. Pekala, şimdi duş almanın zamanı geldi. Aa, bu ne? Korkunç, yardım edin. Of, belki de bana öyle geldi.
What?
Bu da ne böyle? Aa, burada da kan var. Ne? Birisi beni izliyor. Hayır, yardım edin. Alex, şakalarımı nasıl buldun? Hiç komik değil. Şaka için bir fikrim var.
Hmm.
Onun için bir kutu kuru kahvaltı ve süte ihtiyacım olacak. İlk başta hep yaptığım gibi yapıyorum. Kase alıyorum
Hmm.
ve kuru kahvaltı. Hazır. Ama hepsi bu değil. Solucanlar olmadan şaka olamaz. Bunları kuru kahvaltının kutusuna gönderiyoruz. Oh, şimdi çok ilginç bir şey olacak. Vita, tablete bakmayı bırak. Sen de kahvaltı etsen iyi olur. Aynen, zamanı geldi. Hmm, çok lezzetli.
What?
Evet, ben de bunu seviyorum. Gözümü alamıyorum. Çok ilginç. Süt nerede? Onu bana ver.
Ew.
Bana afiyet olsun.
What?
Ne? Kuru kahvaltı neden hareket ediyor? Ha, korkunç. Alex, kafayı mı yedin? Şakaydı ama. Harika bir fikrim var. Şimdi Alex'e en korkunç film gösterisini yapacağım. Bunun için ortasında bir delik bulunan özel bir masa yapmam gerekiyor. Karton aldım ve delik yaptım.
Sonra kumaş alıyoruz. Ve yeni bir delik açıyoruz. Ve en önemlisi kafanız bu delikten yüzde yüz geçmeli. Ayrıca bir kova patlamış mısıra ihtiyacım olacak. Alex'in yemi olacak. Bu yüzü patlamış mısırda gördüğünde sevinecek. Şaka başlıyor. Oo, patlamış mısır ne kadar havalı. Ayrıca bir korku filmi de var. İşte bunu anlıyorum, Cadılar Bayramı. Vay be. Ay! Kim ısırdı beni? Bu benim. Seni yemek istiyorum. Aa, patlamış mısırda bir iskelet var, yardım edin. Şakanın kesinlikle işe yarayacağını biliyordum. Bence bu dahice. Başka bir şey bulmam gerekiyor. <gasps> Tabii ya. Kabaksız Cadılar Bayramı olamaz. Bıçak. Başını kesiyoruz. Hmm. Ve kaşıkla içinden kurtulmamız gerekiyor. Tamamdır. Şimdi bal kabağına bir yüz kesmeliyim. Ve onu olabildiğince etkileyici hale getirmem gerekiyor.
Wow.
Ve bal kabağının içine mum koymam gerekiyor. Böylece yüzü mümkün olduğunca korkunç olacak. Wow. Süper. Dikkatlice koyduk. Ve bal kabağı yatağın altına saklıyorum. Tamam, temiz. Çok iyi ya. Şimdi geriye kalan tek şey Alex'in yatağın altına bakması için yatağa kadar kanlı bir yol çizmeliyim. Bunu yapmak için sadece ayakkabının altına kırmızı boya sürmem gerekiyor. Bu arada boyayı daha sonra yıkamak zor oluyor. Bu yüzden evde tekrar etmeyin.
Hmm.
Okay.
Let's go.
Şimdi ise kandan izleri bırakıyoruz. Geriye kalan tek şey Alex'i beklemek. Evet, çok havalı. Ne? Bu tuhaf izler de nereye gidiyor? Yatağımın altına mı?
What the? Huh?
Anneciğim! Yardım edin! Bu balkabak beni yiyecek! Ne kadar korkaksın sen?
Korkak mı? Demek sendin Vita. Hiç komik değil.